Bugün Bebek Sonic'le birlikte otobüs şoförü olacağız. Bakalım kim daha iyi otobüs şoförü? Bebek Sonic yine fakir otobüsünü kapmış gelmişsin.
Ya Enes amca hep bana geliyor bunlar. Sana gelsin biraz da.
Bana gelemez. Sana gelirler çünkü sen fakirsin. Ben zenginim, zengin.
Senin otobüsün ne güzel. İki katlı otobüs mü oluyor ya?
Evet oluyor işte, gördüğün gibi bu otobüs hem de çok havalı. Çok.
Vay be. Vallahi güzelmiş ya. Neyse benim otobüs şoförlüğüm daha iyi.
Oo, göreceğiz onu. Benim otobüsümde özellikler bile var. Kapıyı buraya basıyorsun, açılıyor.
Nasıl ya? Ana.
Bak böyle açılıyor.
Vay canına, kapat bakayım. Nasıl? Ha, ooo.
Ya seninkinde var mı o?
Benimki de şey elle açılıyor ya, ne olacak? Elle açılsın.
<laughs> Elle mi? Aç bakayım.
Bak şimdi açıyorum ha böyle.
<laughs> Tamam ya. Ezik oldun zaten, buradan belli. Ben yeneceğim seni. Bu zorlu parkurda sen büyük ihtimal kaza yapıp ölürsün.
Görürsün sen. Ben kazanacağım bunu.
Görürüz. Hadi bakalım. İyi olan kazansın.
Demek bana fakir dersin ve beni eziklersin. Şimdi ben senin tekerleğini çalayım da gör gününü. Arkadaşlar sakın yorumlarda yazmayın, tamam mı? Hem de sakın.
Şimdi yola doğru çıkabilirim. Bakalım kim daha güzel otobüs şoförüymüş. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi tuşla birlikte kapatabiliyorum. Çok ama çok havalı bir otobüsüm var. Buradaki tuşlar işe yaramıyor. Keşke bunlar da işe yarasaydı. Güzel olurdu. Hadi bakalım Bebek Sonic, yola doğru çıkalım. Otobüsler hazır. <laughs> Buradan sağa doğru gideceğiz. Çünkü soldaki yol suyla bir şeyler olmuş işte, kötü olmuş. Benim otobüsüm çok hızlı. Biraz daha hızlanayım da bana hiç yetişemesin. Arkadaşlar o kadar hızlıyım ki Bebek Sonic bana yetişemiyor. Bebek Sonic yetişsene.
Yetişeceğim sana, görürsün. Benim otobüsüm seninkinden güzel.
<laughs> Aynen öyle san. <laughs> Rüyanda herhalde o Bebek Sonic. Baya yavaşsın. Rampalar. İşte bu ya. Arkadaşlar bakalım kim rampadan geçebiliyor, kim geçemiyor. Bebek Sonic o rampadan atlayamaz bence. Ben atlarım ama. Şimdi ben bu rampadan atlıyorum. Bakalım otobüsüm atlamaya hazır mı? Allah! Oh! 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 Acayip iyiydi. Acayip iyiydi arkadaşlar. Durun bakalım. Bebek Sonic'i bekleyelim burada. O ne yapıyor görelim.
Benim otobüsüm çok kötü ya. Buradan geçmez ki. Rampada bile kayıyor bu.
Haha, bir denesene bakayım, çok merak ettim.
Ya Enes amca inan bana. Kaydı ya. Of ya biliyordum.
Oha, rampada kaldı. Otobüse bak, baya kötü.
Of olamaz. Ben bunu geçemem.
<laughs> Ezik seni. Tamam hadi gel gel devam edelim. Hadi Bebek Sonic sen önden git, ben zaten sana yetişirim. Senin otobüsün baya baya yavaş.
İzle şimdi ben seni nasıl geçiyorum. Bittin sen.
Öyle mi? Sen şimdi görürsün. Arkadaşlar şimdi izleyin. Yetişiyorum Bebek Sonic'e şu an galiba.
Hayır yetişemezsin anam. Anam hayır.
Arkadaşlar o Bebek Sonic'in bug'lı hali. Bebek Sonic şu an bunun içinde. <laughs> Geçtim işte.
Nasıl olabilir ya bu? Nasıl geçtin beni?
<laughs> Dedim sana. Oo, eyvah, burada engeller var. Dikkatli bir şekilde geçelim. Hızlı bir otobüs şoförüyüm ben. Hem de acayip hızlı. seksene çıktı ya. Bayağı hızlıymış bu otobüs. Çok iyi be. Şuradan dikkatli bir şekilde geçelim. Bu ateşlerden de dikkatli bir şekilde geçtim. Bakalım ileride neler bekliyor bizi. Ama benim otobüsüme hiçbir şey olmaz.
Geldim Enes amca, sen şimdi görürsün. Senin işin bitti.
Oha! Nasıl yetişti bu çocuk bana? Eyvah! Arkadaşlar bu hızlandı ya. Normalde böyle değildi. Harbiden hızlandı ve çok hızlı bir şekilde geliyor. Eyvah! Sen bittin bebek Sonic. Seni şimdi geçeceğim. Hadi bas otobüs, bas bas bas. Ha, işte böyle geçerim. Ne oldu bebek Sonic?
Arkandayım canım benim, gel buraya.
Beni geçemezsin bebek Sonic. Beni geçemezsin. Bas gaza, bas bas bas.
Otobüs, otobüs bir dakika durun.
Oh, az kalsın çarpıyordum. Manyak Tom, ne yapıyorsun? O da ağaçlara girdi.
Anam otobüs durmadı ya.
Tom, otobüs durağına geç. Alayım ben seni. Şöyle kimi almak isterse aslında.
Tamam bana gel bana, benim otobüsüme bak, çok havalı değil mi? Bak nasıl? Oo, o da iyiymiş aslında.
Evet de benimki daha iyi. Bir dakika şunu açayım. Aa arkadaşlar bakın, içerinin ışığını açıp kapayabiliyorum. Şöyle Tom, istersen benim otobüsüme gelebilirsin. Benim otobüsüm çok iyi.
Vay, bu çok iyi bir otobüs. Üst katı bile var.
Evet. İstersen üst katına çık. Üst katında e, seyahat edebilirsin.
Oo, ben Bebek Sonic kanka, ben bu otobüsle gideceğim galiba. Ulan lan, ayıp ettin lan. Sen görürsün Enes amca, ben diye yolcu alacağım.
Alamazsın ki, benim otobüsüme bak. Bak bak şu otobüste kim binmez? Ha? Lan tekerleğimin birisi eksik. Ver lan çabuk tekerleğimi.
Eyvah, nasıl anladın ya?
Gözüm kör değil ya. Burada bildiğim bir tane tekerlek eksik. Sen benim tekerleğimi çalmışsın.
Of ya, tamam. Ah.
Ay, ama o tekerleksiz bile gidiyor işte. Şimdi diğer yolculuğa doğru gidebiliriz. Tom nasıl yukarısı?
Acayip iyi Enes amca, vay be.
<laughs> Beğenmene sevindim. Hadi bakalım gidelim arkadaşlar. Kapılarımızı kapatalım şöyle. Evet, kapılar kapandı. Yolculuk başlasın. Bakalım ileride bizi neler bekliyor. Hadi bebek Sonic gidelim.
Benim team şimdi siz ağırsınız, ben sizi geçerim.
Oha. Harbiden geçiyor arkadaşlar. Ama benimki daha hızlı. Bas gaza, bas bas bas. Ben bebek Sonic'i geçerim. Hop geçtim. İşte seni böyle geçerim bebek Sonic. <laughs> Ne dedim ben arkadaşlar? Bebek Sonic geçerim demedim. Ah, yolcular var. Hemen şurada kenarda duralım. Şöyle. Merhaba yolcular. Aa, Shin Sonic var ve korkunç komşu var. Onları almam. Bir de Deadpool bebek mi var? Aa, umi de orada. Şöyle inelim bakalım, yolcu seçimine başlayalım. Çünkü bu beleş bir yolculuk. O yüzden ben kimi almak istiyorsam onu alacağım. Shin Sonic seni almıyorum. Sen kötüsün. Korkunç komşu seni de, pardon, korkunç dondurmacı seni de almıyorum. Ben Deadpool bebeği almak istiyorum. Deadpool bebek gelmek ister misin?
Eee şey Enes amca, seninki iki katlı olan mı?
Evet, iki katlı olan.
O zaman ben ona bineyim. Lan oğlum yazıklar olsun lan. Hani dostluk lan?
<laughs> Bebek Sonic şu zamana kadar hiç e, müşteri alamadı.
Abi ne alaka, sen çarptın bana, sen hatalı sensin.
Aa, Umi kaza yapmış.
Ne diyorsun be abi, sen ödeyeceksin o arabayı.
Dur dur abi, o bizim arkadaşımız. Umi ne oluyor burada ya? Ne?
Aa, vurma abi vurma, tamam tamam abi.
Bu kaza sizin mi? Umi ne oldu burada?
Abi Enes abi yardım et.
Tamam tamam, sakin ol. Abi bir sakin ol, sakinleş. O çocuk o çocuk. Hiç elleşme abi valla.
Yeter, bana kimse vuramaz. Benim aracıma vurdu, bir de bana vuruyor.
Sen mi vurdun Umi?
Ya abi sen vurdun bak sen.
Aslında buraya bir tane polis lazım. Arabalar da bayağı kötü olmuş. Adamın tekerleği bile çıkmış. Çok kötü bir kaza olmuş. Geçmiş olsun. Burun burun olunca kim hatalı bilmiyorum.
Bence Enes amca bu adam hatalı.
Adam hiçbir şey sinyal vermeden korna basmadan ara yoldan çıkıyor.
Aa, o zaman kötü olmuş.
İn aşağıya, ben sana şimdi sinyali göstereceğim.
Umi sen benim otobüse bin. Sen benim otobüse bin.
Enes abi sür sür kaçır beni.
Tamam tamam, sen orada kal. Elleşme adama. Ee, buyurun Deadpool bebek. Hadi gel otobüse bin gidelim.
Tamam Enes amca hadi gidelim.
Biz, biz, biz yolcuyuz ya, nasıl olmuyorsun sen çocuk adam kardeşi.
Seni bebek Sonic alacak.
Of ya. Üç tane yolcu oldu sende, benim de iki tane.
Çünkü benim otobüsümün daha fazla yeri var ve iki katlı. Evet, yolcular bindiyseniz hazırlanın, gidiyoruz. Hadi bakalım abi, kolay gelsin.
Bırak, dur dur, nereye gidiyorsun? Şu çocuğu bırak. Arabamı düzelttirecek, tamir ettirecek.
Ee, siz sonra görüşürsünüz abi onu. Şöyle biz gidelim. Evet, yolculuğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bebek Sonic kötüleri aldı çünkü o kötülere layık. Ben iyilere layığım. <laughs> Ne yapıyorlar? Yan yana oturmuş Tom'la Umi. <laughs> Yolculuğu seyrediyorlar. Umi nasıl? Yukarısı güzel mi?
Çok güzel, çok ferah burası.
Evet, çünkü benim otobüsüm zengin otobüsü. Bebek Sonic'in otobüsü fakir otobüsü. Bana yetişemiyor bile. Şu an seksenle gidiyorum. Aa, benzin mi alsaydık ya? Neyse, problem yok. Sizi son durağımıza neredeyse geldik bu arada. Haberiniz olsun. İlerisi son durağımız. İnecek kişiler lütfen belirsinler. Düğme var orada. Düğmeyle inebilirsiniz. Arkadaşlar burada dikkatli gitmem gerek. Otobüsümün kafası bir yere değebilir ve insanlar ezilebilir. Şurada ileride zaten benzinlik var. Orası da son durağımız oluyor.
Ee, benzinlikte inecek var benzinlikte.
Tom sen mi ineceksin? Tamam. Benzinlik şurası arkadaşlar. Oradaki benzinlikte Tom'u indirecekmişiz. Düğmeye basabilirsin bu arada Tom. Zaten burada ayağa kalkmana bile gerek yok. Söylemene bile gerek yok. Düğmeye basman yeterli olur. Hop. Var ya çok güzel ya bu otobüs. Evet, son durağımıza geldik. Burası son durağımız. Şöyle sola doğru dönelim. Evet. Burada benzinimizi alıp arkadaşlar diğer gün devam ederiz. Çok eğlenceliydi. İnecekler buyursun, inebilir. Şöyle durdurayım ben otobüsü. Evet, buyurun geldik. Son durağımız. Tamam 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 açtım.
<laughs> Buyurun inebilirsiniz inmek isteyenler.
Öf be sonunda. Yaşasın, çok eğlenceliydi bu.
Evet evet çok eğlenceliydi vallahi. Ben de çok beğendim.
Enes abi on numara yolculuktu. Süper sürdün. Çok eğlendim.
Beğenmene sevindim ya. Çok çok mutlu etti bu beni. Bebek Sonic, sizinkiler nasıl?
Of ya, ben de bütün herkes şikayetçi.
Bu nasıl bir otobüs çocuk adam kardeş ya? Her yer benim bile tutuldu ya.
<laughs> O biraz kötüydü. Deadpool bebek de çok mutlu gözüküyor. <gasps>
Nerede lan o kırmızılı? Gösterin bana onu.
Eee şey. Umi kaç! Çabuk kaç kaç kaç!
Aa!
Gel lan buraya, kaçma. Niye kaçırttınız?
Ee, çünkü o bizim arkadaşımız. Uzak dur arkadaşımızdan. Olabilir, bu bir kaza. Git polis çağır. Niye peşimizden geliyorsun ya?
Ha, koştum buraya kadar. Yoruldum. Bari su verin su.
Ee, tamam su veririz. Neyse arkadaşlar, <laughs> bu videonun burada sonuna geliyoruz. Umi kaçtı ormanlığa doğru. <laughs> Onu da kurtarsak iyi olur. Şimdi ormanda kaybolmuş olabilir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle güzel videoların devamı için lütfen like atmayı, kanalımıza abone olmayı açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Enes Arslan kaçar. Bay bay.